İstanbul-İzmir otoyolundayız. Oksijen üç yüz yetmiş beş tesisleri. Bu şu anlama geliyor. Otoyolun üç yüz yetmiş beşinci kilometresindeyiz şu an. Bu tesisler Oksijen üç Dilovası ile başlıyor, yani üçüncü kilometreyle. Bu tesisle beraber son buluyor. Yani bundan sonra zaten İzmir bitiş. Hep Susurluk, yasa dinlenme tesisleri falan derken bu sefer biraz farklılık yapalım dedik. Hatta ilk molamızı da Mustafa Kemal Paşa'da verdik. Orada Konakoğlu bin dokuz yüz yirmi dört tesislerinde çok güzel bir Susurluk tostuyla çiğ börek yemiştik. Şimdi ikinci molamızı otoyolun sonunda burada veriyoruz. Tabii otoyol kısa sürdüğü için hızlı bir şekilde geldik. Buradaki durum şu. Köfteci Ramiz bin dokuz yüz yirmi sekizden beri Akhisar'daki bir önceki tesislerde sadece Köfteci Ramiz var. Burada hem Köfteci Ramiz hem de Ziyafet kuzu çevirme var. Ziyafet de bin dokuz yüz doksan yediden beri varmış. Yine ortaklar, yani kendilerinin kuzu çevirme olan versiyonu. Türkiye'nin en iyi kuzu çevirmecisi diye geçiyor ama e, bakalım deneyimleyeceğiz yani. Fiyat listesi de koymuşlar. Malum bu senenin başından beri zorunluluk haline geldi. Şimdi oradan bir başlayalım. Güncel mi bilmiyorum tabii ama bakalım kuzu çevirme yüz gramı iki yüz doksan beş, iki yüz elli gramı dört yüz kırk lira, iki yüz gramı beş yüz seksenmiş. Kemikli bir kilo var bin dokuz yüz elli lira. Oo. Ondan almak lazım aslında. Ondan alırız herhalde. Ee, onun dışında diğer şeyler de var tabii. Köfteci Ramiz kısmı zaten sol taraf. Asıl bizim geliş amacımız burada kuzu çevirme yemek. Kuzu çevirme etli yumurta ilginçmiş. <laughs> Yani kuzu çevirme etli yumurta, her şeyi görmüştüm de bunu görmemiştim. Tabii onun dışında höşmerim var ama höşmerimi biz paketli olarak aldık. Ee, Hamsiköy sütlacı da varmış. Değişim tarihi yazıyor vay. on altı Mayıs iki bin yirmi dört, yani yaklaşık tabii üç aydır falan yaklaşık zam yapmadık diyor. Ya da belki yaptılar buraya aktarmadılar. O da olabilir. Ve kuzumuz burada. Kuzuyu da görebiliyoruz, evet. İşte kuzu burada. Bir yakınlaşalım bakalım kuzuya. Oo, işte burada dönüyor kuzumuz.
Kuzu çevirme. Hakikaten çeviriyoruz diyorlar yani. Yalan değil diyorlar. Bir de kemikli bir kilo alalım bakalım nasıl görünecek. Evet. Şurada yazıyor bin dokuz yüz doksan yediden beri diye. Şöyle bir iç mekan turu da yapalım bari. Hazır çevirmeyi beklerken. Şöyle bir iç mekanda da bir hızlı tur atalım. Burada lokumlar var. İlginçtir, kestane lokumu gördüm bugün. Önceki tesislerde. Normalde kestane şekeri olur. Kestane lokumu ve Trabzon hurması lokumu yapmışlardı. Ha işte burada, evet. Bu yeni mi yapılmış acaba? Eskiden görmezdim bunu. Tabii şu zamandan beri üretiyoruz diye bir şey yazmıyor ama hep var mıydı bilmiyorum. Ben ilk kez hatırlıyorum. İncir lokumu vardı, onu biliyorum. İncir şekerini de biliyorum. Bunlar zaten yabancı ürün. Narlı pişmaniye falan bunlar vardı ama kestane lokumunu hatırlamıyorum ben. O yeni herhalde. Onun dışında malum yani İzmir'de sayılırız. Bergama tulum. Ödemiş tulumu var. Ödemiş tulumu var mıydı mesela? Ben onu hatırlamıyorum. Ödemiş tulumu. Vay. Az tuzluymuş. Hepsi mi az tuzlu? He, hepsi az tuzlu onların yani. Seçenek olarak değil. Onun dışında başka ne var? Kars kaşarı falan, onları biliyoruz. Akhisar'ın koyun tulumu varmış ayrıca. Hmm. Bunları diğerlerini biliyoruz. Burada bilmediğimiz Ödemiş tulumu ilk kez duydum. Demek ki az tuzlu oluyormuş. Burada Ramiz'in ürünleri falan var. Onun dışında diğerleri bildiğimiz şeyler zaten. Metelva hemen hemen her tesiste oluyor zaten. Höşmerimlerimize bakalım. Höşmerimler yalnız güzelleşmiş ha. Yani bana mı öyle geldi bilmiyorum. Bu Koyunoğlu markası mesela. Bunlar böyle ee, daha bir cansızdı yani geçen sene mesela. Sanki bu sene daha bir eski höşmerim renginde geldi bana bunlar. Koyunoğlu. Koyunoğlu höşmerim. Evet, annemler de oradalar. Bekliyorlar. Bakalım nasıl gelecek. Evet, on beş dakika hazırlığı sürer dediler ama beş dakikada geldi. Yanında Arda şöyle bir ayran aldı. Hafif şaşırdı ama böyle kaşıkla bakır tasta içilen ayranlar var. Yanında acılı ezme piyaz var. Şöyle keşkek var. Üstü ne o? Salçalı keşkek mi? Salatamız var. Valla ekmeklerden kuzumuz gözükmüyor. Aslında bunu şov maksatlı şöyle büyük kemikli alacaktım ama çok taraftar olunmadı.
Yağlı olsun.
Yağlı. E bu da yağlı anne.
Yağsız olsun.
Kemikle uğraşmayalım şimdi yolda diye. Çok taraftar olunmadı. Şöyle ben kuzuyu açıyorum müsaadenizle.
Soğur ama.
Gerçi soğur ama sonra tekrar kapatırız. Yani bir göstermek lazım.
Bak yağsız.
Bir tadına da bakayım. Ondan sonra tekrar kapatırız. Bakalım şöyle yakından canlı canlı bakalım. Birkaç yerde yemişliğim var. Mesela Başakşehir Kuzu Bey'i çok güzeldir. Vallahi gayet iyi. Değil mi?
Ne diye?
Konya Tandır'dan iyi yani.
Yumuşacık.
Afiyet olsun diyerek veda edelim o zaman.